Hoş geldiniz. VESBE ve Deva'nın güncel durumlarına bakmaya çalışacağım. Şimdi bakalım Vesbe'ye. Çok güzel bilanço attı. Sonra işte şuralardayken 2023 yılına kadar üretimi %50 arttırmayı hedeflediklerini ve planladıklarını söylemişti, kapatmıştı. Tabii ki yeni yatırım demek, brüt kar marjının artması demek, karların artması demek. Evet, hisse tabii uçtu bu haberlerden sonra, zaten pahalı bir hisse de değil. Ama sonra çok ilginç bir şekilde geri çekildi. Olması gereken neydi? Bence yükselip yataya girmeliydi bence. Ama düştü. Tabii bunlar da aslında bir fırsat bence. Bakalım öz sermaye karlılığı Vesbe'nin. Bakalım öz sermaye karlılığı yıllık %53. Piyasa değeri bölü defter değeri 2,5. Çok ucuz bir hisse bu karlılığa göre. FK'sı 6 çok ucuz. Bakın yıllık FAVÖK'te yukarı doğru istikrarlı büyüme söz konusu. Öz kaynakta yukarı doğru istikrarlı büyüme. Toplam varlıklarda yukarı doğru istikrarlı büyüme. Yatırım da var, hikaye de var. 2023 yılına kadar üretim %50 artacak. Böyle bir hikaye de mevcut. Dolayısıyla Vesbe'yi buralarda satanlar ileride çok pişman olacak gibi. Ha, Vesbe'yi burada alırsın, burada satarsın, dersin ki düşünce bir daha alayım. Bunu anlarım. Ama sen burada satmadıysan, gelip hisseyi burada sattıysan bu yanlış. Çünkü VESBE buralar dip olacağını düşünmekteyim. Ama tabii kısa vadede ne olacağı gerçekten belli değil. Kısa vadede düşünürsek kafayı yeriz. Kısa vadede yanlış fiyatlamalar olabilmekte. Endeksin durumuna da bir bakalım. Endeks iyi gitti bu hafta gerçekten. Bayağı yükselmiş. Şöyle biraz bir düşüp 142'den bir yataya girip sonra bir daha kalkış görebiliriz. Tabi dolara da dikkat etmek lazım. 8,5 tarihi zirveye yaklaşıyoruz. O tarihi zirveyi geçersek artık yeni zirveler oluşacak demektir. 8.60 mı 8.5 mu neydi o tarihi zirve? Dolayısıyla yatay gittikten sonra dolarda bir sert yükseliş görürsek o zaman borsada aşağı hareket görebiliriz. Ama tabii ki diyelim dolar yükseldi, endeks düştü. Ama bazı firmalar hala tam gaz çalışıyor. Ve bazı firmaların ihracatı çok fazla, dolar zengini, döviz zengini. O zaman böyle hisseler ne olacak? Evet, endeks düşerse o hisseler de düşer ama orta ve uzun vadede bilançolar daha iyi oldukça veyahut da bilançolar çok karlı gelmeye devam ettikçe o hisseler ederine gelecektir. Dolayısıyla Vesbe'de buralar dip mi? Endeks iyi giderse bence dip tahminlerime göre. Deva'ya da bir bakalım. Deva dün videosunu yayınladım. Çok karlı bir bilanço attı diye. Hisse dinlendi, yatay gitti.
Bilanço attı, kar patlaması yaptı. Bakalım, devam bakın. Net kar çeyrekte 223 milyon gelmiş geçmiş en büyük karını açıkladı. FAVÖK hakeza öyle. Bakıyoruz öz sermaye karlılığı yıllık %46, piyasa değeri bölü defter değeri 3, ucuz. FKS 8, ucuz. Buna rağmen ise düştü. Baktığımızda hacim de çok bugün. Yani hacim de çokmuş yani resmen. Birileri tabi endeks çakılırken burada Deva çakılmadı. Birileri endeks çakılırken toplamış hisseyi tutmuş tutmuş. Bilanço geldi ya, millet de şimdi alıcı gelecek ya. Satmış geçmiş. Gözüken durum bu. Ama tabi biri sattıysa biri alacak tabii ki. Sonuçta böyle döviz zengini, karları çok olan, öz sermaye karlılığı yüksek, hissesi şişik olmayan, yatırımları da olan, dünkü inceleme videomuzda yatırımlarına da baktık. Böyle bir hisse başıboş kalmaz. Mutlaka bu hisseye birileri girecek. Mutlaka bu hisseyi birileri kaldıracak. Yani ne zaman göreceğiz. Ama dediğim gibi kısa vadede yanlış fiyatlamalar olabilir. Aldanmayın, kanmayın. Tahtacının psikolojik oyunlarına gelmeyin. Hisseye değer biçin. Bu hissenin değeri şu şu şu. Bu hissenin değeri bence en az 40 TL şu an. O zaman hisseye değer biçin. O değerin altına satmayın. Tahtacının oyunlarına kanmayın. Malınızı ucuza kaptırmayın. Bugün %5 düştü. Tabi bu biraz sert bir düşüş. Yarın da %2 düşüş görebiliriz. Sonra da kalkarız diye tahmin ediyorum. Veya biraz yatay gidip sonra kalkarız. Olabilir mi böyle bir şey? Olabilir. Bakın Deva şuralarda da bilanço attı. O zaman 21 liraydı. Hisse 18'e düştü. Bir de 2 ayda yatay gitti. Ki burada endeks gitmesine rağmen Deva yatay gitti. Ama sonra bir uçtu hisse 18'den 35'e gitti. Yani dolayısıyla işte bu kısa vadede bakarsanız tahtacı sizi kandırır. Malınızı da ucuza alır. Bu yüzden kısa vadede takılmamak lazım. Tabi portföy çeşitliliği de önemli. Bir tane hisseniz olursa sürekli ona bakarsanız kafayı sıyırırsınız. Bu yüzden 5 tane, 10 tane, 15 tane hisse bence olmalı. Ki biri gitmezse biri gider. Sorun olmaz yani. Teselli olur sizin için. Ama tek bir hissede olursanız o zaman tahtacı malınızı ucuza alabilir. Deva ve VESBE ile ilgili konuşmaya çalıştım. İzlediğiniz için sağ olun.